Herkese merhaba. Beyaz Yakalı serisinin dublaj bölümü için ekstra bir bölüm çekme ihtiyacımız oldu. Sungun Babacan ve Semih Sergen vefatları Türk dublaj ve seslendirme sanatçıları açısından büyük bir kayıp. Biz de daha önce çektiğimiz dublaj bölümü için bu ekstra kaydı yapmak istedik. Bu bölümü Sungun Babacan ve Semih Sergen'e adamak istiyoruz. Ruhları şad olsun. Muhabbir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beyaz Yakalı Rehberi'nin yeni bölümünde Selçuk Bulut ile birlikte ben Cem Tümdağ dublajlı filmleri konuşacağız. İkimiz için de hassas olduğumuz bir konu. Çünkü dublajlı filmleri ben hiç sevmiyorum. Selçuk ise bu işe gönül vermiş kişilerden biri. Ayrı düştüğümüz bir konu. Dolayısıyla bu bölümde yumruklar konuşacak.
Peki Selçuk, dublajlı filmleri neden tavsiye ediyorsun?
Dublajlı filmleri neden tavsiye ediyorsun? Güzel bir soru. Beğendim. Öncelikle bu soruyu sorduğun için sana teşekkür ediyorum.
Bu soruyu sormam için para verdim.
Evet. Sponsorlu içerik. Neyse ya lafa şuradan gireyim ben. Aynen şuraya mı nereye oraya mı koyuyor? Bir yere koyuluyor. Yersen Vedat aşağı. Yani dublajlı filmin en önemli avantajı Türkçe olması <laughs> tabii ki de. Ya bu ne bileyim bir iş yaparken, bir şey yaparken göz ucuyla izlediğiniz bir filmi yani iyi derecede İngilizce veya diğer dilleri bilmiyorsanız size çok yardımcı oluyor. Yani mesela ben zaman zaman canım sıkılıyor, bir film açıyorum. Filmi izlemek istemiyorum ama alttan da bir ses olsun istiyorum. O zaman dublajlı seçeneğini,
O da ana dilinde bir ses olsun istiyorsun yani.
aynen ana dilimde bir ses olsun. Ana dilde <laughs> şey için çok avantajlı, hani sadece dinlemek istiyorsan bir filmi, arada bir gözüm kaysın, hani şöyle bir bakayım, ha bunlar bunlar oluyormuş veya önemli anında ha bağırdılar oradan, ha ne oluyor, ha böyle bir sahne varmış deyip devam edebilmen için dublajlı filmi öneriyorum ben. Ha diyeceksin ki şimdi ben dublajlı filmi niye izleyeyim orijinali varken, işte dediğim gibi Türkçe izlemek, Türkçe bir şeyler duyuyorsun ve ona tepki veriyorsun.
Peki sen Türkçe filmleri İngilizce dublajlı izliyor musun?
Zaman zaman. Zaman zaman deniyorum. Hani şeyde vardı, Erşan Kuneri'de vardı.
Var mı?
İngilizce hani dublajı.
Hı. Ha.
O Yani birkaç sahnesini izledim.
Nasıldı?
Özellikle şey Kooperatif Kemal'de o küfürse hop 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 aile var sahnesinde ki bölümü izledim. Başarılıydı yani, bildiğin küfürlü sahneleri de mümkün mertebe yedirmeye çalışmışlar.
Hı. Hı.
İyi olmuş. Ama hani şey ki
Türk küfürünü İngilizceye çevirmek kolay değil.
zor. Zor. Ama işte hani ne bileyim vardır çeşitli ondan denk gelen küfürler falan.
Kolay değil. Hı.
Hani
Okey, ben yani en azından yani ben niçin dublajlı film izlemem, gördüğümde kapatırım.
hı,
Ben yani zaten film konusunda biraz hayattaki ya takıntılı demek istemiyorum da yani çünkü hiç takıntılı bir insan değilimdir.
fazla hassassın. Katiyen hiç yani Cem hiç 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 öyle biri değil.
Pek yok yok.
Ama hayır.
Yok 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 yok.
Ha hiç takıntı var. Ha Cem.
Mümkün değil yani.
Hayır.
O yüzden şey şimdi ben filmdeki bütün ses efektlerini, işte orijinal soundtrack'i ve bilumum filmin arka planındaki ses efektlerini %100 almak için zaten kulaklıkla film izleye izleye kulaklarımı mahvettiğim için
Hı hı. Hı. Evet, emekte kullanmışlar.
onları tamamen almak istediğim için üste bindirilen ikinci bir seste tabii ki haliyle onları koruyamıyorlar çok iyi.
Hı hı. Tabii.
Yani doğal olarak koruyamıyorlar çünkü üste ses bindirilmiş oluyor.
Ya eskisine nazaran bir tık daha iyi. Eskiden mecbur kısılıyordu da hani onda bile gene tam kısılmıyordu.
Tabii şimdi yani çok kanallı şeyde belki ayarlayabiliyorlardır bilmiyorum onun teknolojisini ama hı hı.
Ayarlıyorlar. 2-3 şey oluyor hani ses efekti, şey müzik falan ayrı ayrı geliyor.
Müzik ve konuşma kanalları ayrı geliyorsa evet şey olur ama ben yani bir genel olarak bir de şey aktörlerin de yani aktörleri de artık en azından Hollywood filmleri izlediğimizde aktörleri de tanıdığımız onların ses tonuna falan aşina olduğum için ve o ses de bir o izlediğim şeyin oyunculuğun bir parçası olduğu için bunca yıldır da o şekilde izlemeye alıştığım için ben orijinaliyle izlemeyi her zaman için tercih ediyorum.
Ha, ayrı ayrı geliyor. Hı hı. Hı hı.
Ama son yıllarda dijital teknolojinin gelişmesi ve benim de artık tembelleşmemle birlikte İngilizce filmleri özellikle İngilizce altyazıyla izlemekten Türkçe filmleri bile Türkçe altyazıyla izler hale geldim. İnsan çünkü gözle bir şey takip etmeyi istiyor.
<chuckles>
Çünkü dikkatim dağılıyor.
Hı hı.
Niyeyse öbür türlü. Bir de Türkçe konuşmalar da bazen şey oldu mu çok fazla yakalayamamaya başlıyorum.
Evet.
Televizyon sesini de sonuna kadar açmak istemiyorsam. O yüzden o altyazı seçeneği oldukça faydalı oldu. Ama yani tamamen yani benim dublajlı filmlerin iyi yapılıyor, kötü yapılıyor değil de benim tercih meselesi. Ama sanıyorum ki sen de bu konuya gerçekten meraklı bir insan olduğun için dublaj kalitesinde son yıllarda bir düşüş var.
Dublaj ciddi manada var. Bunda en büyük nedenlerden birisi çok fazla yapımın. Hani dizi olsun, film olsun, çizgi film veya animasyon olsun çok fazla yapımın Ortalıkta dolaştığını biliyoruz. Yani ajanslar da çok fazla filmle başa çıkmaya çalışıyorlar. Sonuçta memlekette Netflix var, Amazon var, işte Disney Plus var, diğer şeyler, platformlar var. Bunlar seyirciye, izleyiciye satın aldığı bir şeyi vermek zorunda. Takip edenler var, pek çok hesap var. Hani seslendirmeyle ilgilenen hesaplar var. Bunlar da merak ediyorlar. Hani Türkçe dil desteği geldi mi? Haliyle sanayileşmeye başladı. Hani şey vardır ya, bir yere gidersin çok güzel bir pidesi vardır abi dersin. Adam meşhur olur. Bir sürü yerde dükkan açmaya başlar. Bir süre sonra gittiğin zaman dersin ki ya bu çok bozmuş. Onun gibi. Yani çok fazla iş yapılması gerekiyor. Haliyle çok fazla yük biniyor insanların üzerine. Bu da işin kalitesini bir nebze düşürüyor. 90'larda, 70'lerde, 80'lerde, 90'larda belirli filmler geliyordu ve bu filmleri büyük sanatçılar seslendiriyordu. Yani bildiğimiz en önemli isimler Sezai Aydın vardı. Ben dublaj kursuna gittiğimde kendisiyle tanışma fırsatı oldu. Hani derslerine girme fırsatım oldu. İnanılmaz bir insan. Kendisi hani dublaj adam hani şey değil, dublaj sanatçısı değil, adam dublajın kendisi olmuştu rahmetli. Yani o derece başarılıydı. Biz ülke olarak Rambo'yu, Rocky'yi Sezai Aydın'ın sesiyle sevdik. Hakeza Sungun Babacan Türkiye'nin en önemli sanatçılarından birisi, dublaj sanatçılarından birisi. Pek çok ismi seslendirdi. Pek çok çizgi filmde yer aldı. Yani onlarca, yüzlerce isim sayabiliriz. Ki kendileri de bu durumdan şikayetçi olanlar var. Geçtiğimiz günlerde Umut Tabak isyan etmişti bir miktar Twitter'da. Kendisi çok fazla işin olduğu ve işlerin kalitesinin düştüğünden şikayetçiydi. Haklı. Şöyle söylüyor. Ben diyor eskiden dublaj yani çok ufak bir rol için bile büyük sanatçıların dublaj yaptığını biliyorum. Ama artık o iş o raddeye geldi ki hani çeviriler kötü, yapılan dublajlar, konuşmalar kötü. İnsanlar şöyle algılıyor. Ben konuşuyor, yani sanatçı konuşuyor ekranda. Onun üstüne konuşayım ne dedi? Lanet olası pislik canın cehenneme. Bu değil yani, dublaj bu değil. Onun ruhunu vermesi gerekiyor. Biz neden Rocky'yi Türkçe olarak sevdik? Yani Sezai Aydın'ın sesinden sevdik. Bir tiyatrocu, büyük bir sanatçı. En başında bir tiyatrocuydu kendisi. Hissi çok iyi verebiliyordu. Ama yeni yeni tamam çok başarılı, yeni isimlerde de çok başarılı isimler var, yeni kişilerde. Ama iş çok fazla olduğu için kalite bir süre sonra ister istemez ne kadar yukarıda tutmaya çalışsan bile düşüyor. Bu da insanlara yansıyor. Hani açıyorsun bambaşka bir şey söylüyor orada. Sen çevirmenler veya çevirmenler Düz olarak çevirmiş.
Evet, deyimlerde, altyazılarda da görülüyor.
Dublajcı da
Yani yanlış çeviri çok fazla.
çok fark ediyor. Diyorsun ki burada başka bir şey söylemiş ve anlamsız bir cümle ortaya çıkıyor.
Bir de şu var yani Türkiye'de altyazı ve dublaj çevirmenliğinde ya edilen küfürlerin birebir yansıması anca yeni yeni olmaya başladı.
Şeyde Deadpool'la özellikle çok iyi. Bak mesela Deadpool'u ben bilerek ve isteyerek, hani şey derler ya, dublajlı filmi izlerim. Ben bilerek ve isteyerek ve çok severek dublajlı olarak izledim. İnanılmaz güzeldi. Çok başarılıydı. Harun Can karaktere tam oturuyordu ve nasıl diyeyim, yani şey hani bir Türk çekseydi bu kadar olurdu diyorsun. Yani şey senden biriymiş gibi hissettiriyor. Hani küfürleri direkt çevirmişler. Hani çünkü şey değil abi. Çeviri hani o sana orada fuck off diyor. Sen orada lanet olası pislik dersen bu da yani ben sokakta kimse kimseye lanet heh senin ben ta ta deyip böyle olması lazım.
Değil. Anasının şeklinde çevirmen gerekiyor.
Yoksa hani kimse sana sokakta birisi sana lanet olası pislik diyor mu? Sen bir arkadaşınla ya da küfürleşir.
Diyorlar. Bana diyorlar.
Sen gerçi beyaz yakalı bir camiada hani şeyde oturuyorsun, doğru.
Bana diyorlar. Beyaz yaka demeyelim de beyaz Türk elit diyelim.
Beyaz Türk doğru.
Daha yani yüksek tabaka diyelim böyle yani halktan uzak.
Beyaz Türk. Yani Hulk'un adamı Hulk. <laughs> Yani kimse kimseye, sen bir arkadaşına lanet olsun diyor musun? Sen İhsan Dindar'a lanet olsun diyor musun? Sen bana lanet olsun adamım canın cehenneme diyor musun? Demiyorsun. Bu öyle bir şey ya.
Değil.
Dublajı öyle düşünmek lazım.
İhsan'ın sevdiği küfürleri düşündüm de değil, değil mi?
Onları geç. Yok o yani lanet olası yok abi. O küfürün arasında lanet olası yok. Bu
İhsan genelde
<laughs> yani sonunda bir vurgu ki
diyor. Yani bir k k tıtıt tıtıt şeklinde böyle yani orada zaten dublaj sanatçılarının hakkını vermesi gerekiyor şimdi bunun.
onun gibi. İşte yeni yeni vermeye başladılar onu.
Aynen öyle. Yoksa İhsan Dindar gibi insanları çekmiyor abi.
Yok yok. Mesela bunun kötü yanlarından birisi hani lanet olası pislik canın cehenneme olayı negro kelimesinin zenciyle eşit olduğu zannı var bu ülkede. Yani zenci kelimesi bambaşka bir anlamda, siyah derili anlamında.
Hmm. Evet. Ama onu birebir çevirmenin yani neredeyse imkanı yok.
Negroysa sen daha iyi bilirsin.
Yani bizde de bir sürü yani farklı azınlık ırklarını kötülemek için kullanılan şeyler var.
Yok. O var var.
Nasıl ki onlar yabancı dillere tam o aşağılama için kullanılan karakteristiğini birebir yansıtacak şekilde verilemiyorsa, işte zenci kelimesinde İngilizce karşılığı olarak kullandıkları kelimenin Türkçedeki birebir bir karşılığı yok haliyle.
Hı hı. Hı hı. Yokmuş. Yani ben ufak bir araştırma yaptığımda negro kelimesi. Ya şimdi YouTube bunu da banlamaz herhalde. Negro diyoruz ama
Ne fark etmez bizim.
Negro kelimesinin karşılığı cahil, pislik gibi bir şeye denk geliyor Türkçe'de. Ama bizde lanet olası pis zenci denile denile, çevrile çevrile filmlerde özellikle bu insanlar zenci kelimesine karşı bir alerji oluştu. Halbuki zenci kelimesinin alakası yok.
Hmm.
Siyahi ne demekse Arapça zenci aynı. Yani siyah derili, yani siyahi de deme o zaman.
Evet. Zenc Arapça siyah demekti sanıyorum galiba.
Ha, zenc, Arapça siyaha geliyor.
Evet.
Zanzibar var ya.
Ha.
Ülke var abi, ülke var mı dünyada ya?
Hı.
Zenci ülkesi var ya. Daha ne olsun? Ama insanlar ha zenci dedin sen orada çok ırkçı bir ifade kullandın gibi bir saçmalıkla karşıma gelince ben de sinirleniyorum. Dublajdan buraya geldik ama neyse biz gene dublaja dönebiliriz.
Evet. Mesela şimdi ben Turkish kelimesi görüyorum. Onun doğru çevirisi Türkiye'li.
Evet, onun gibi bir şey.
<laughs>
İlerleyen bölümlerde <laughs> beyaz yakalı için bir Türkçe konuşmamız da olacak. Onu da yapacağız.
Evet.
Bir sonraki bölümlerde.
Bunu uzadıya, uzun uzadıya konuşuruz ama bunun için bize İhsan da lazım.
Evet.
İhsan'ı konuk alırız. Beyaz yakalıya.
Konuk mu? Yani onun, gerçi o tam bir beyaz yakalı yani olabilir aslında.
Ama o konuda hassasiyeti var ya, o konuda gelir.
Benim de var da yani.
Kimin yok ki?
Abi neyse onu konuş.
Yani çünkü iki taraflı bir hassasiyet var.
Belki canlı yayını alırız.
Hayır böyle doğru konuşuyor. Hayır böylesi daha iyi. Yani ben mesela böylesi daha iyi diyenlerden.
Evet, ağzı yaya yaya. Neyse.
Evet. Ama ağız?
Dublaja gelecek Türk. Her yer Türk, her yer Türk çekerim. Neyse. Konumuza dönecek olursak. Dublajda çok başarılı işler var. Dediğim gibi hani Deadpool en büyük örneği, 1'i 2 bölümleri. Diğer platformlarda yayınlanan eserler de var. Ama son yıllarda, özellikle son 20 yılda değişen teknolojiyle beraber çizgi filmlerde çok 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 başarılı işler var. Yani cuk diye oturuyor. Örneğin Ice Age'de, Buz Devri'nde Sid karakterini Yekta Kopan seslendiriyordu. Yani bir insana bir rol bu kadar mı yakışır? Bu kadar yakışıyor. Yani o ilginç şeyler, böyle konuşmalar falan. Ne bileyim
Shrek'te Mehmet Ali Erbil'de Okan Bayülgen mi vardı?
o zaten enfes yani.
Hı.
Shrek'te dediğin gibi Shrek'te Shrek'i seslendiren kişinin Okan Bayülgen olması, cuk oturması, çok başarılı işler var. İnanılmaz. Dediğim gibi yani özellikle çizgi filmleri ben Türkçe izlemeyi seviyorum. Dublajlı izlemeyi seviyorum.
Hakkını veriliyorsa öyle ama o da tabii ekstra bir masraf oluyor.
Çok iyi veriliyor.
Sonuçta o sanatçılara verilmesi gereken ücretler ve bunların bir sinemada yani bilet gişe geliri olarak sonuçta o işi yapanlara dönmesi gerekliliği. Yani sadece atıyorum şu anda Netflix ve Disney'in yapacağı şeyler de yani sonuçta Amazon da çıkardı mı Türkçe seslendirtiyor.
Hı hı.
Apple da herhalde Türkiye'ye açıksa bir Türkçe yapımı illa seslendiriyor ama yani bunların da sonuçta bir geri dönüşü olması lazım ki şimdi sinemada olduğun parasını verip ödüyorsun ama mevcut streaming servislerde Anca onun ciddi bir pazarlamasını yapacak ki aylık tüketici sayısı artsın.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ikinci bir ücret almıyorlar senden yani bunun için yani onu kötü bir dublajla da sunsa, iyi bir dublajla da sunsa aynı parayı veriyoruz.
Hı. Dublajlı seçeneği ekstra. Aynı parayı veriyor.
O yüzden daha iyi bir şey dublaj sunması için sana bundan ekstra bir gelir elde etmesi lazım.
Hı.
Onu da işte ya ne bileyim yani Netflix'in elinde de şu anda Stranger Things'ten başka doğru düzgün pazarlayabileceği bir şey yok. Yani onunla birlikte kullanıcı hatta ciddi anlamda düşüşte, onunla yeniden birazcık yükseltti.
Yok.
Sonra işte geri dönüyor.
Yine düşüyor son.
Yani orijinal bir şeyler çıkarması lazım. İşte bu Grey Man mi filmini çıkardı işte Ana de Armas'lı. Öyle yani dublajlı filmlerde bunları konuşmayı tercih ettik. Önemli bir konu çünkü bu bir sanat.
Hı hı.
Dublaj, iyi dublaj yapma da bir sanattır. Ses sanatçılığının önemli bir bölümü olduğunu düşünüyorum.
İnanılmaz.
Ben kendim tercih etmesem de iyi yapılan bir dublajı elbette izlemeyi ve dinlemeyi tercih ediyorum ki Selçuk haklı, çizgi filmlerde önemli bir yere mutlaka sahip. Bugünlük bu bölümde söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bu kadar.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyoruz ve kanalımızı takip edip gerekli işlemleri hala yapmadıysanız yapmanızı rica ediyoruz.
İşlem. Yeter artık yapın. Yapın.
Hayırlı günler dileriz efendim.
Evet.
Herkese merhabalar. Bu bölümde beni Selçuk seslendiriyor. Muhabbir... Yok tamam neyse gerek yok.
Normal giriyor. <laughs>